Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 21.426 seviyelerindeyiz arkadaşlar ve bugün gerçekten kötü bir gün, sert bir satış dalgası önce 21.447 seviyelerine doğru, daha sonra bir tepki gelse de 21.261 seviyelerini gördük. Tabii ki analize geçmeden önce bunun nedeninden bahsedelim arkadaşlar. Kripto para piyasaları tarihinin en büyük hırsızlıklarından biri olan Mt. Gox olayında çalınan bir kısım Bitcoin'in piyasaya tekrar sunulacağı beklentisi sert satış dalgası yarattı arkadaşlar. Düşen risk iştahı da piyasaya negatif etki yarattığından dolayı bu daha fazla satış dalgasına neden oldu. Piyasaya bir anda girecek olan günümüz değeri 3.3 milyar dolarlık 140 bin Bitcoin ise kripto yatırımcılarını tedirgin etti. Tabii ki buna panik endişe de eklenince ciddi manada bir satış dalgası yarattı arkadaşlar. Sebebi ise biliyorsunuz Mt. Gox 2014 yılında çalınan Bitcoin'ler ve buradaki Bitcoin mağdurlarının maliyetinin 200 dolar olduğu söyleniyor arkadaşlar. 140 bin adet Bitcoin, ciddi manada Bitcoin arkadaşlar. Bu sebebi arkadaşlar şu an için ortalıkta dolaşan haber bu. Bu haberle beraber Bitcoin'de ciddi manada bir geri çekilme yaşandı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin'de son 4-5 gündür pazardan itibaren sürekli uyardığımız bir nokta vardı. Hem haftalık zaman diliminde, önce haftalıktan bakalım arkadaşlar. MA Ribbon'da açalım. Bakın haftalık zaman diliminde de açtığımız zaman bu bölgede 200 haftalık hareketli ortalama 24.902 seviyesiydi. Bu 200 haftalık hareketli ortalamayı test ettik. Günlük zaman dilimine geçtiğimiz zaman da burada da 100 günlük hareketli ortalama. Burası <clears throat> önemli bir dirençti. 100 günlük hareketli ortalamayı en son 20 Nisan tarihinde test etmiştik. Bir hareketli ortalama uzun zaman sonra test ediliyorsa bu bölgeye geçmek kolay olmayacaktır ki daha önceki hareketli ortalamalara baktığımız zaman bakın burada 50 günlük hareketli ortalamayı üzerinde kapatmamıza rağmen buradan bakın nereye kadar çıkmıştık. Bunları anlatmıştık arkadaşlar. Yaklaşık %15'lik bir düşüş gelmişti ve buraya baktığımız zaman da tabii ki ekstrem bir durum. Şu an içinde %15'lik bir düşüş gelmiş durumda arkadaşlar. Ama tabii ki biz özellikle ben analizlerimde şundan bahsetmiştim arkadaşlar. 4 saatlik zaman diliminde biraz sonra bakalım. Bu bölgenin kolay geçilmeyeceği için 23.200 seviyelerine doğru, 23.400 ve 23.200 seviyelerine doğru bir geri çekilmenin yaşanacağından bahsetmiştik. Özellikle Daha önce bu seviyelerden dönüş yapmıştı. Bakın grafiğe baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalama sürekli destek ve direnç olarak çalışmıştı. Ve bu bölgeden de dün biliyorsunuz bir tepki yükselişi geldi. Ama nereye geçemedik? Buradaki 23.542 seviyesini geçemedik. Buradan bir düşüş onayı aldı. Tekrar buradan bir tepki gelmesini bekledik ama bu olumsuz haber akışıyla beraber özellikle sabah arkadaşlar bakın bu bölgede ciddi manada sert bir satış dalgası geldi. Tabii ki şu an için bizim <clears throat> önemli takip ettiğimiz yükselen kanal alt destek noktası da şu an için kırılmış durumda. Peki bundan sonra neler olacak? Buna inceleyelim. Günlük zaman dilimine geçelim öncelikle. Hemen şöyle baktığımız zaman öncelikle arkadaşlar bakın burada bir kanal içerisinde hareketlerimiz devam ediyordu. Ve şu an için bu kanal aşağı yönlü kırıldı. Bizim acilen arkadaşlar bakın şu noktaları hemen açmamız lazım. Özellikle grafiği şöyle büyüttüğümüz zaman 22.500 seviyeleri, bu seviyeler önemliydi bizim için. Çünkü hem kanalın alt destek noktasıydı hem de buradaki 50 günlük hareketli ortalama. Bakın 50 günlük hareketli ortalama 22.250 seviyesinden geçiyordu. Burası bizim için önemliydi arkadaşlar. Buranın tabii ki altında kapanış yapması şu an için görüntünün tamamıyla negatif. Bir sonraki destek noktamız neresi olur? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın burası nereden geliyor? Buradan şu dipten şu dipten aldığımız destek noktası 20.800 seviyesi. Tabii ki bu seviyede tutunur mu bilemiyoruz. Bu bölgeden geri dönse de şu an için bizim tekrar buradaki kanal içerisine tekrar girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için kanal alt destek noktası kırıldığı için buradaki trend bozulmuş durumda. Yeni bir trend nasıl olacak bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bizim yükselişin devamı için mutlaka buradaki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor. Aynı zamanda haftalık bazda baktığımız zaman bizim haftalıkta bakın neresi 23.000 dolar seviyesi. 200 haftalık hareketli ortalamanın altında bakın üzerinde 3 haftadır kapanış yapıyorduk. Şu an için bu seviyenin altındayız. Bakalım pazar gecesi gece saat 3'te bu seviyenin üzerine tekrar atabilecek miyiz? Onun için hem 50 günlük hareketli ortalama 22.250 seviyesi, aynı zamanda 23.000 dolar seviyeleri şu an takip ettiğimiz nokta. Bu seviyelerin üzerine çıkmadığı sürece Bitcoin tarafındaki görüşüm şu an için negatif arkadaşlar. Bu seviyenin altı bizim için olumsuz. Olumlu tarafı şu olabilir arkadaşlar. Özellikle Bitcoin tarafında Eğer ki Bitcoin almayanlar için, yani daha düşük seviyelerden Bitcoin almayanlar için geri çekilme bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. 20.800 seviyesi şu an takip ettiğimiz destek noktası bu seviye. Eğer bu seviyenin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber ana trend arkadaşlar 19.000 dolar seviyesi. Ve şöyle baktığımız zaman da zaten bu bölgeden aldığımız trend genelde buradaki kanal boyu kadar aşağı yönlü gitmesi beklenir. Hemen şu bölgeden alalım arkadaşlar. Bakın kanal boyunda aldığımız zaman yaklaşık formasyon hedefi bize 19.600 seviyelerine doğru, hatta 19.600 seviyesinde çok fazla tutunmayıp bu seviyeye doğru bir iğne atması beklenir arkadaşlar. 20.800 seviyesi bu seviyede tutunursa tabii ki önemli ama dediğimiz gibi bizim mutlaka ve mutlaka yükselişin devamı için buradaki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen diğer hareketli ortalamalara bakalım. Bakın burada evet şunu açalım arkadaşlar. Kapatalım burayı, grafiğimizi. Evet, dün 8 saatlik zaman diliminde bu bölgeyi kırdıktan sonra bu bölgeyi test ettik. Ama test ettikten sonra yukarı yönlü hareketin devamı gelmedi. Burada da baktığımız zaman daha önce bakın bu bölgelerden benzer bir hareket. Bakın sürekli dönüş yapmıştık. Buradan dönüş yaptık. Buradan dönüş yaptık. Ve dün de bu seviyenin üzerinde kaldık ama olumsuz haber akışıyla beraber bu bölgeden maalesef tepki yükselişi yukarı yönlü gelmedi. Burası yaklaşık 23.200 seviyeler arkadaşlar. Bu bölgeden maalesef tepki yükselişi gelmedi. Daha önce bakın bu bölge direnç olarak ortadaki beyaz çizgi direnç olarak çalışmıştı. Bu bölgede altına ihlal olsa da yukarı yönlü devam etmişti ama dediğimiz gibi buradaki destek noktası maalesef çalışmadı. Bu bölgenin altında kapanış gelince sert bir şekilde şu an için alt destek noktasına doğru satışlar devam ediyor. Tabii ki daha önce şöyle geçmiş hareketlere baktığımız zaman kırmızının dışında hareketler olabiliyor arkadaşlar. Bakın sert düşüş dalgasında kırmızının dışında hareketler olmuştu. Yine benzer hareketler olabilir. Başka diğerlerine nereye bakalım? Bakın bu bölgeden aldığımız zaman da burada da 22.700 seviyesi önemli destek noktasıydı. Maalesef bu bölgeyi de aşağı yönlü kırmış durumda arkadaşlar. Şöyle kısa vade saatlik grafiğe bakalım. Saatlik grafikte durum nedir? Tabii ki şu an için bir tepki yükselişi geliyor. Bollinger bandına bakalım. Şu an için çok çok uzağız arkadaşlar. Kısa vade 20 dakikalığa baktığımız zaman, hatta 30 dakikalıkta, şu an için 30 dakikalık grafikte bir Bollinger orta bandına çarptık. Buradan bir geri döndük. Tekrar nereye doğru düşebilir? Buradaki destek noktası 21.260 seviyeleri. Aşağıda Bollinger alt bandı neresi arkadaşlar? Buna bakalım. 21.200 düzeltiyorum 233 seviyeleri. Bu seviyelerden tekrar yukarı yönlü hareket gelebilir ama genel görüntü olarak şu an için zayıf arkadaşlar. Tepki yükselişleri gelebilir ama bizim için biraz önce bahsettiğimiz gibi 22.250 seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Hemen buradan USD dominans tarafına geçelim. Evet, USD dominans tarafında biliyorsunuz analizleri yapmıştık. Burada tabii ki USD dominans tarafında ben daha önce de sizlere analizlerimde bu düşen trendin yukarı yönlü kırılacağından bahsetmiştik arkadaşlar. Özellikle burada analizimi hatırlayanlar var mı bilmiyorum. 200 günlük hareketli ortalamayı konuşmuştuk. Hemen şöyle tekrar düzeltelim. Evet. Bu bölgede biz 48.000 dolar seviyesindeydik Bitcoin'de ve kırmızı çizgi 200 günlük hareketli ortalamaydı. Ve bu bölgeden, bakın bu bölgeden yaklaşık 800 gün hareket yapmıştık, yatay hareket ve Bitcoin en sonunda 48.000 dolar seviyesinden 17.000 dolar seviyesi, 17.500 seviyesine kadar sert bir satış dalgası sadece burada bir konsolide olmuştu ve daha sonra yükseliş devam etmişti. Ve analizimizde bu bölgeye 200 günlüğe gelmiştik. Yine benzer durum ve yaklaşık 18-19 tarihine doğru bu bölgede karar vereceğinden bahsetmiştik. Geçen haftaki videomu izleyen arkadaşlarım mutlaka hatırlayacaklardır. Burada kırılımın gelip gelmeyeceğinden. Özellikle ben ilk beklediğim hareket şuydu arkadaşlar. Buradan trendi kıramayıp şu bölgeye doğru geri çekilip bu bölgeden yukarı yönlü kırmasını bekliyordum. En azından ama bu bölgeyi gördüğünüz gibi USD dominans stabil coinler şu an için bu bölgeyi kırdı ve aynı zamanda diğer trendi de yukarı yönlü kırdı. Bakın bu bölgede 50 günlük hareketli ortalamanın da üzerine atmış durumda. Geri çekilme durumu söz konusu olursa 6.37 seviyesi şu an için destek olarak takip ettiğimiz nokta. Şu an için grafiğe baktığımız zaman bakın bu bölgede bu trend kırıldı arkadaşlar. En son bu bölgeden trend kırıldığı zaman, yani şuradaki trend kırıldığı zaman ciddi hareket yapmıştı. Yine benzer bir durum arkadaşlar. Bakın şuradan aldığımız zaman buradaki trend kırıldıktan sonra da ciddi bir yükseliş hareketi başlamıştı. Ve şu an içinde buradaki trend tekrar kırıldı arkadaşlar. Hemen şunu alalım bu şekilde. Bakın buradaki trend yukarı yönlü kırıldı ve yükselişin devam etmesi. Özellikle bu bölgenin yukarı yönlü kırılması USDT dominansında yükseliş için tabii ki önemli ama Bitcoin için olumsuz. Ben bu kırılımı en azından Bitcoin tarafında bir tekrar 26.000 dolar seviyelerine doğru bir tepki yükselişi ve 26.000 dolar seviyelerindeyken bu düşüşün gelmesini bekliyorduk ama maalesef bu düşüş biraz daha bu haberle beraber, bu olumsuz haberle beraber erken geldi arkadaşlar. Beklemediğim bir hareket oldu. Bu seviyeleri şu an için tabii ki beklemiyordum. Ama bu kırılımla beraber bu eğer ki buradaki trend üzerinde kalmaya devam ederse, şu an için bakın bu bölgede nereyi kırdık biz? Buradaki direnç noktasının üzerine attık. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmaya devam etmesi, üzerinde kalmaya devam etmesi bir sonraki hareketimiz neresi? Yaklaşık %7.08 7.27 seviyeleri. Peki haftalık zaman diliminden bakalım arkadaşlar buradaki duruma. Evet, grafiğe şöyle MA Ribbon'dan bakalım. Buradakiler yüksek arkadaşlar. MA Ribbon tarafından baktığımız zaman da bu bölgede yüksek ve aylık zaman diliminde de baktığımız zaman da hepsi yukarıda arkadaşlar. Başka nereden bakabiliriz? Günlük zaman diliminde MA Ribbon'a bakalım arkadaşlar. Buna baktığımız zaman da burada şu an için bakın grafiği şöyle kapatalım. Şuradan kapatalım. Evet, 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamaya temas ettik arkadaşlar. Bakın daha önce 100 günlük hareketli ortalama bu bölgede destek olarak çalışmıştı. 20 günlük hareketli ortalamadan da red gelmişti. Bakın bu bölgede yine 50 günlük hareketli ortalamadan tepki gelmişti. Daha sonra 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış olsa da daha sonra düşüş gelmişti arkadaşlar. Ve şu an için tekrar kritik bir direnç noktasındayız. 6.71 ve 6.65. Bugün 6.60 seviyesindeyiz. Hem 100 günlük hem 200 günlük hareket düzeltiyorum. Hem 100 günlük hem 50 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta arkadaşlar. En son ne zaman test ettik burayı? Buraya bakalım. 16 Temmuz tarihinde 100 günlük hareketli ortalamayı da yaklaşık 15 gün önce test etmiştik. Tabii ki kısa vadede test edilen hareketli ortalamalar biraz önce Bitcoin tarafında uzun vadede test edilen hareketli ortalamalar gibi olmaz. Ama burada daha önce hatırlarsanız bakın bu bölgede her iki hareketli ortalama, bakın burada iki hareketli ortalama kesişim olmuştu. Benzer bir hareket, bakın 50 günlük ve 100 günlük ve kırılım çok uzun sürmemişti. Burada 1, 2, bakın arkadaşlar 1, 2 100 günlüğe takılmıştık. 3, 4 ve 5. gün kırdıktan sonra üzerinde kaldı ve yükseliş hareketi devam etmişti. Dolayısıyla bu bölgenin de tabii ki geri çekilme gelirse bizim için inanılmaz bir fırsat olur, güzel olur. Bitcoin tarafında tekrar 22.500 seviyesinin üzerine atması, 23.000 dolar seviyesinin üzerine atması açısından olumlu olur. Ama görünen o ki arkadaşlar biraz daha sanki burası kırılır ise Bitcoin tarafında 19.000 dolar seviyelerini konuşuyor olabiliriz arkadaşlar. Çünkü yükselen kanal alt destek noktası da kırıldı şu an için. Onun için artık bundan sonraki süreçte dikkat etmemiz gerekiyor. Alıcılı tarafta tabii ki kaldıraç tarafında işlem yapan arkadaşlar da dikkatli olması gerekiyor ama Ne kadar da dikkatli olsak kendimiz de dahil arkadaşlar böyle bir satışın gelmesini kimse beklemiyordu maalesef. Peki Ethereum tarafında durum nedir? Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafında şu an için hemen MA Ribbon tarafından bakalım. Ethereum tarafında bu bölgede 100 günlük hareketli ortalama 1761 dolar seviyesiydi. Şu an için bu seviye aşağı yönlü kırdı. 1652 dolar seviyesindeki destek noktasındayız arkadaşlar. Hemen şöyle grafiğimizi açtığımız zaman da bakın burada 1692 dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Bu seviyenin üzerinde kalabilecek mi? Burayı takip edeceğiz. Eğer bu seviyenin altında kapanışlar olursa 1652-1598 seviyeleri destek noktaları olarak takip edilecek. Eğer Bitcoin tarafında 19.000 dolar seviyelerini konuşuyor olursak Ethereum tarafında da ciddi bir geri çekilme olur arkadaşlar. Nereye doğru? Burada kırmış olduğu trende doğru. Burası yaklaşık 1390-1400, hatta biraz daha zaman geçeceği için bu seviyeler 1300 dolar seviyelerine doğru geri çekilmeye devam edebilir arkadaşlar. Tabii ki buradaki hareket de önemli arkadaşlar. Hemen şöyle grafiği kapatalım MA Ribbon'u. Bakın şu an için burada bir çanak yapmış durumda. Şu bölgede bir çanak yapmış durumda. Buradaki hareket nasıl olur? Şöyle bir hareket mi yapar? Yoksa bu bölgeyi tekrar kırıp aşağı yönlü iner mi? Ama bu bölgeyi kırıp aşağı yönlü devam ederse satış nereye doğru devam eder arkadaşlar? Yaklaşık 1344 dolar seviyelerine doğru devam eder. Kırılım nereden gelirse gelsin alacağımız kırılım noktası aynı olacağı için 1340 dolar seviyelerine doğru satış dalgası devam eder arkadaşlar. Ethereum tarafında 1692 dolar seviyesinin altında günlük kapanışlar gelir ise arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında beklemediğimiz bir satış. Daha önceki yayınlarımızda 23.200 seviyesini beklemiştik. 25.000 dolar seviyesinden yani yaklaşık %10'luk bir geri çekilme yaşanmıştı. Bitcoin tarafında %7, %8'lik bir geri çekilmenin olabileceğini bahsetmiştik ama daha aşağı bir düşüşün, hatta özellikle 22.500 seviyesi de kabul edilebilir ama 21.400, 21.200 seviyesi kabul edilecek gibi değil arkadaşlar. Beklediğimiz bir kırılım değil ama her şey olabiliyorsun biliyorsunuz kripto para piyasalarında. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.